Merhabalar, ben Ege Yoloğlu. Bugün sizlerle Infotech Academy için yaptığım e-ticaret projemi göstereceğim. Bitirme projem olarak. Kendisinin adı Kriko. O birer oyuncular için tasarlanmış e-ticaret sitesi. İçerisinde burada göreceğiniz gibi ana kategoriler, yan kategoriler bulunmakta. Ana sistem böyle çalışmakta. İçerisinde buna göre ürünleri sergilemekteyiz. Her ana kategori içindeki yan kategorilerinde ürünleri göstermekte. Ayrıyeten de markaya göre de arattırma yapabiliyorsunuz. Tabi hepsinin hemen isminde yazdığın gibi bir yandan da arka tarafta markayı da kontrol etmekte arama yaparken. Burada hakkımızda kısım var. Aynı şekilde aşağıda da var. Burada iletişim kısmı var. Burada birer mesaj yazabiliyoruz. Test, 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 test.com. Bunların hepsini ben yaptım. Test kısımları gözükmesi sebebi o. Genel olarak ben çok fazla test ettim. Evet, başarılı iletine göre. Burada biraz sepet sistemimiz var. Ama eğer hesapta değilseniz sepetinize bir şey eklememekte. Çünkü sepetiniz bulunmakta. Şimdi bir şeyler ekleyelim buraya. Güzelce ilerlemekte göreceğiniz üzere. Sepetin tamamını temizleyebiliriz ama ben şunu temizlemek istiyorum. Göreceğiniz üzere şu anda 10.000 tutarımız var. Bu hesaptan bir tane sipariş yolluyoruz. Göreceğiniz gibi ben burada kullanıcı olarak şu anda çalışmakta sistem şu anda. Burada özel seçimlerimiz var. Buraya arka tarafta adminler belirlemekten geldiğini. Burada en yeni ürünlerimiz var. Burada son bir tane yaptığımız test ürünü bulunmakta. Kendisinin daha fotoğrafı yok. O yüzden böyle görünmekte. Şimdi admin hesabına giriş yaparsak birinci olarak normal kullanıcı hesabımızda burada siparişimiz gözükmekte. Önceden yaptığımız siparişler var. Aynı şekilde admin hesabı da bir hesap olduğu için görebilirsiniz. Burada adresinize bir şeyler yazabilirsiniz. Ben sipariş kısmından adres kontrolü kaldırdım. İlk başta vardı ama test yaparken çok fazla şey olduğu için kaldırdım. Gerekirse eklenebilir. Rahatlıkla eklenebilecek sistem. Sistem uyumlu. Sıkıntı yok o konuda. Buradan ekranımız var. Buradan ekranımızda bize şu anki üye sayımız, ürün sayımız, marka sayımız, sipariş sayımız gözükmekte aktif olarak olan. Ayrıca aşağı tarafta ürünler bulunmakta. Burada da siparişler bulunmakta. Bu siparişleri alfabetik ve şey sıralarına göre ayarlayabilirsiniz buradan. Arayabilirsiniz gerekirse. Burada ürün listesi var. Buradan ürünleri ekleyebilirsiniz. Ekleyebilirsiniz. Detaya bakabilirsiniz. Yine buradaki test ürünü olduğu gibi Silebilirsiniz. Marka listesi var. Kategori yöntemi, slider yöntemi. Slider sitenin başına gördüğünüz renk değişen renk değil, genelde değişen fotoğraf. Kullanıcı yöntemi. Burada da siparişimiz olmakta. Aynı şekilde siparişleri de silebilirsiniz, editleyebilirsiniz ya da detaylarına bakabilirsiniz. Adres yazmadığı için detaylarda adres boş oluyor. Adres zorunluluğu eklenebilir. Burada iletişim kısmı bulunmakta. Hesap kurmadan size iletişime geçmek isteyen insanlar için burada mesajlar gözükmekte. Giriş yapan kişinin adı burada yazmakta. Genel olarak sitemiz böyle. Ayrıca de sitede bir sipariş verildiği zaman örnek olarak neyi kullanabiliriz? Bunu kullanalım. İki kere tıkladım ve şu an iki tane şey yaptım. Sipariş verildiği zaman site ayrıyetten de kaldırmakta stoktan. Eğer siparişler iptal olursa herhangi bir durumda aynı şeyi stoğa eklemekte. Galiba buydu. Göreceğiniz üzere stoğa eklemekte. Bu kadardı. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir.